Kardeşim, kardeşim bugün çok istediğiniz TDM taktik videosunu çekiyoruz kardeşim. Yanımda da Besiya var bu arada. Besiya hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim benim.
Kardeş, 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 kardeşim, kardeş, kardeşim, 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 kardeş, kardeş, kardeşim, kardeşim, gel kardeşim.
Kardeşim. Kardeşim.
Ailene küfür etmişim gibi oyna kardeşim.
Ben kardeşim.
Oo aslan kardeşim, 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 kardeş, kardeşim. Oo aslan kardeşim, kardeş, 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 kardeşim, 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 kardeş, kardeş, gel aslan kardeş, kardeşim, vay aslan kardeş, kardeşim, kardeşim, gel kardeşim benim, kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Kardeşim. Kardeşim. Tor.
Şimdi kardeşim oda bitti kardeş, kardeş, bak aslan kardeş, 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 kardeşim buradan böyle aslan kardeşim, kardeş, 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 kardeşim çıksana, kardeşim, kardeşim, kardeş.
Kardeşim. Kardeşim.
Ya kardeşim beceriksiz misin?
Al.
Çık. Kardeşim şöyle çıkıyorsunuz. Bunun neyini yapamadın kardeşim? Kardeşim çık bakalım. Kardeş, kardeşim, kardeşim, kardeş, kardeş, kardeş. Aslan kardeşim koşuyor. Kardeşim, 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 kardeş, kardeşim falan gözüküyor kardeşim. Kardeş, kardeşim gel. Kardeş, kardeşim, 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 kardeşim. Vallahi benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer daha detaylı farklı şeyler istiyorsanız kardeşim part 2'sini de çekeriz. Umarım videodan zevk almışsınızdır. Allah'a emanetsiniz kardeşim.
Bay bay.